Mondika'ya abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Kart videosuna hazır olun. İyi seyirler. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte kart açım videosu yapacağız. Şimdi ilk bundan başlayalım. Şimdi ben bu haberi söyleyeyim. Arkadaşlar, elim kesildi. O yüzden bazı videolarda olmuş olamam. O yüzden elimden geldikçe size video çekiyorum arkadaşlar. Neyse, bu da yapmayalım. Bakalım çıkacak. Altın kart, bronze kart, gümüş kart. Bakın şöyle arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Yine aynı. Hep aynı kartlar çıkıyor arkadaşlar. Size de bu delilik olmuştur. Mutlaka. Bunun çıkmadı. Elim yara olduğu için pek hareket ettiremiyorum arkadaşlar. Bak yine elmas kart çıktı bu sefer. İyi bir şey çıktı. Bu arada arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah izin verirse oyun kanalda açacağım. Güzel. Şimdi son iki kart. 7 tane aldım arkadaşlar. Bunun için bakkala gittim. Çok uğraştım. Galatasaray'a çıktı kimmiş? Şöyle okuyun arkadaşlar. Pek görünüyor mu bilmiyorum. Şöyle. Bakın. Bundan bende vardı arkadaşlar. Üçü vardı. Şunlar yoktu mesela. Bu da yoktu bunlar. Şu üçlü yoktu. Üçlü yoktu. Tamam, bunlar bu dışında hiçbiri yoktu bende. Kanala abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Yorumlara da Arif ETK yazmayı unutmayın. Ve Mondiko 06 36 yazmayı unutmayın. Bay bay.